Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Ve anlamında bazen a gelince gibi anlamı var. Bazen iken gibi anlamı olabilir. Ellezine anen keferu tek başına inkar ettiler demek. Ellezine keferu olunca inkar edenler. Ve kezzebu tek başına onlar yalanladı. Ellezine kezzebu olunca yalanlayanlar. Bir ayetini, ayetlerimizi inkar edip yalanlayanlara gelince. Burada ayetine'nin önünde bi var. Hem keferu hem kezzebu ardında bi ile kullanılıyor. Ulaike onlar ashabı ennâri. Onlar cehennemin ehlidirler, ateşin ehlidirler. Halidine ebedi kalıcıdırlar. Fi he, fi dade, he ise onda, ikisi beraber orada. Orada daimi kalıcıdırlar. Ve bi ise ne kötü anlamında. El masir ne kötü bir varılacak yerdir. M şey anlamında. Bunun olumsuz anlamı da vardır. Ma, m gibi. M asabe isabet etmesin. Min musibetin. Musibetten herhangi bir şey isabet etmesin ki ille bu, yani m ille ile kullanılınca farklı bir çeviri oluyor. İlle bir iznille. Bu ancak Allah'ın izniyle olmasın. Burada hem m'yi ve ille'yi çıkardığımızda isabet eden her şey ancak Allah'ın izniyledir gibi çevrilebilir. Ya da hiçbir musibet Allah'ın izni olmadıkça isabet etmez veyahut her şey, her musibet ancak Allah'ın izniyle isabet eder gibi çevirmek mümkün. Ve men an en kimse ve men yu'min iman ederse, burada menden dolayı normalde yu'minu olacakken şurası u'lu yerine cezimli olmuş. Ve men yu'min yine emene fiilde bi ile kullanılıyor. Billahi, bi ardındaki ismin son harekesini i'le yapıyor. Billahi. Her kim Allah'a iman ederse yehdi, burada yehdinin de ardındaki son ses düşmüş. Normalde y olacakken yine bu da menden dolayı düşüyor. Yehdi kalbe, kalbini doğruya ulaştırır. Allah onun kalbine hidayet verir. Vallahu Allah. Buradaki V'yi belki çünkü diye almak mümkün. Çünkü Allah. Allah lafzı özne olduğu için u'lu bitiyor. Bi aslında alimun bi şeklinde Allah bi kulli şeyin her bir şeyi bilir veyahut bilendir. Ve eti'u itaat edin. Siz itaat edin. Ve eti'ullâhe Allah'a itaat edin. Allah lafzı nesne konumunda olduğu için burada e'li bitiyor. Yani özne ise u'lu, nesne ise e'li, tümleç konumunda ise i'li bitiyor. Ve eti'ullâhe Allah'a ve eti'ur Resul ve peygambere itaat edin. Fe artık in saate demek, tevelleytum yüz çevirirseniz, dönerseniz, fe inin devamı da yine fe ile inneme ancak ale üzerine, Resuline bizim peygamberimizin üzerine. Ale'den dolayı şurası Resulli olmuş. Normalde özne olsa Resulune olacakken ale'den dolayı şurası i'ye dönüyor. Bizim peygamberimizin üzerine el belagul mubin. El belagul mubin anlamsal olarak açık bir tebliğ, apaçık bir ulaştırma vardır. Burası bir dil bilgisi anlamında ise bir sıfat tamlaması. Arapçada sıfatlar genelde isimden sonra geliyor ve ismin harekesini alıyor. Bakınız el belagu derken önünde el var. Sıfat mubin açık anlamında yine önünde el var. Sıfat yani isim uğulu bitiyor. Sıfat da yine uğulu bitiyor. Allahu Allah, la ilahe illahu. Yani Allah Kendisinden başka ilah olmayandır ya da ilah olarak ancak kendisi olandır. L ile ille'yi tıpkı M ille'de yaptığımız gibi iki farklı türde çevirebiliriz. Ve alallahi Allah'ın üzerine yine ale ardındaki ismin son harekesini ile yapıyor. Alallahi Allah'a fe öyleyse normalde li yetevekkel burada ancak fe ile li birleşmiş fel şeklinde fel yetevekkeli güvensin, dayansın, tevekkül etsin el mu'minun yani öyleyse müminler Allah'a tevekkül etsinler, ona güvenip dayansınlar. Mesela müminun lafzı burada özne durumunda olduğu için bu şekilde bitiyor. Eğer nesne veya tümleç durumunda olsa el mu'minine şeklinde olur. Yani sondan bir önceki hareket vav uzatması yerine y uzatması olur. Ye eyyühe ey ikisi beraber bir hitap, bir nida, bir sesleniş. Ey ellezine an emenu tek başına iman ettiler. Ancak ellezine emen olunca iman edenler. İnne şüphesiz min ezvacukum eşlerinizden ve evladukum ve evlatlarınızdan aduven düşmanlar vardır. Lekum sizin için. Aduven oluşunun sebebi buradaki innedir. Fe öyleyse normalde ihzeru dikkat edin. Onlardan sakının. F'den dolayı fehzeru şeklinde olmuş. Fehzeruhum onlardan sakının. Ve in te'afu bağışlarsanız ve tasfahu onlara hoşgörülü olursanız, kusurlarına bakmazsanız, te'afu affederseniz ve tasfahu kusurlarına bakmaz, hoş görürseniz ve tağfiru onları bağışlarsanız fe yine bakınız inin devamı fe innallah şüphesiz Allah inne ardındaki ismin son harekesini eğri yapıyor. Şüphesiz Allah gafurun bağışlayan, çok bağışlayan, rahim çok merhamet edendir. İnneme ancak emvalukum mallarınız ve evladukum evlatlarınız, oğullarınız yani çocuklarınız fitne bir imtihandır.
Bir sınav, bir fitnedir. Vallahu Allah, burada ve'yi Allah ise diye almak mümkün. İndehu yani ve ise, vallahu Allah ise, indehu katında ecrun azim, büyük mükafat vardır. Ya da Allah'ın katında büyük mükafat vardır. Ya da büyük mükafat ancak onun katındadır. Fe öyleyse fettekullâhe. Fettekullâhe anlamsal olarak korkun, sakının, ona karşı sorumluluklarınızı yerine getirin. Me buradaki anlamıyla e kadar, mesteta'tum yani gücünüzün yettiği kadarıyla, gücünüzün yettiği kadarıyla Allah'tan sakının. Ona karşı sorumluluklarınızı yerine getirin. Vesme'u dinleyin ve eti'u itaat edin ve enfiku infak edin hayran hayırlı hayır olarak li enfusikum kendiniz için hayır olarak infak edin, harcayın, sarf edin. Ve men an en kimse ve men yuka her kim korunursa yuka şuhha cimriliği nefsihi kim nefsinin cimriliğinden sakınırsa, korunursa fe bu menin devamı yine fe ule iki onlar humul muflihun onlar kurtuluşa eren, başarıya ulaşan kimselerdir. İn sase tukriddu burada normalde tukriddune olacakken inden dolayı tukridu olmuş. Aslında yukarıda da vardı bu. İn te'afu fesfahu şeklinde sondaki neye düşmüş? İn tukriddu tukridullâhe yani Allah'a gardan hasenen borç verirseniz, bu karzı hasen güzel bir borç diye yorumlanıyor. Yudaifhu o artırır. Onu size artırır. Lekum sizin için artırır. Ve yagfir lekum ve sizin için Ve sizi bağışlar. Lekum normalde sizin için ama yagfir yani bu bağışlamak fiili li ile kullanılıyor. Tabi kum ile l'ye dönüşüyor. Burada yine inin devamında olduğu için burası yudaif, sondaki fu yerine if, burası da yagfiru yerine yagfir şeklinde olmuş. Vallahu Allah şekurun, Allah şekur yani iyilik edene mükafat veren, halim aynı zamanda da azapta acele etmeyendir. Alimu bilir, el gaybi gizli olanı ve şehadeti açık olanı bilendir. El azizu aziz yani kudreti daima üstün olan, el hakimu bütün işleri de hikmetli olandır. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahul azim.